hatım Kurdistan'ı edi xo baştır nas bekim, xo zedetir nas bekim, hakikata xo bebinim. O hedi edi edi müddet be ram tigran ekir, lüvur hedi edi zamanı peşket, Lepişti pişti desbekirin ram tigran ek, pişti duma ha, Rusya Kurdistan'ı hene güheri o Rusya kayuma ket jianame şaledariya mezin ahmedi kayum hata vettin. O aram tigran hat girdin Megoyen bu kadar söyleyeyim vekin. O meha ilan ilan ne az şun İstanbul ne zi roja cem hosteye ko e, cihan doldur cem viyaz kabetim. İstanbul ye cem hostiye ki baş ko ev karhim bıbe. o mesela hosteti hiç diye utşteki pır koşu. Yani minnas nedir ki? Yani, şu bu kulü